Mental Doz'a hoş geldin. Bu podcast'te altyazı var. Böylece daha rahat takip edebilir ve fikirleri kendi hızında sindirebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Bugün sevgili hayvanlarımızın maneviyatını yakından ilgilendiren büyüleyici bir konuyu keşfedeceğiz. Özellikle de en iyi dört ayaklı dostumuz olan köpeğin olağanüstü yeteneklerine odaklanacağız. Farkında olmayabilirsiniz. Ancak köpekler dünyanın algısında bizim insan duyularımızın çok ötesine geçen bir yeteneğe sahiptir. Bu videoda insan gözümüzden çoğu zaman kaçan onların on iki inanılmaz duyusal yeteneğini keşfedeceğiz. Öncelikle bilmelisiniz ki onların altıncı hissinden bahsettiğimizde görme, işitme, koku alma, tatma ve dokunma gibi beş geleneksel duyunun ötesine geçen, onlara bizim insanların çoğu zaman kavrayamadığı şeyleri algılama ve anlama yeteneği kazandıran bir duyusal kapasiteyi kastediyoruz. Bu altıncı his farklı şekillerde kendini gösterebilir ve tam olarak açıklanması ya da tanımlanması zor olabilir. Köpekler, çevrelerindeki ortamdaki ve insanların davranışlarındaki ince değişiklikleri açık ya da görünür hiçbir işaret olmasa bile algılayabilme yetenekleriyle bilinirler.
Eğer buraya kadar dinlediyseniz ve hoşunuza gittiyse lütfen Mental Doz kanalına abone olmayı unutmayın. Bu desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Hepinize şimdiden teşekkürler.
Bu yetenek, bizim insan algımızın ötesinde olabilecek duyguları, enerjileri veya titreşimleri tespit etme sanatını da içerebilir. Örneğin, bir köpek şiddetli duygusal stres yaşayan bir kişinin yanında, o kişi dışarıdan hiçbir stres belirtisi göstermese bile anormal şekilde tepki verebilir veya huzursuzluk belirtileri gösterebilir. Ya da bir köpek yaklaşan bir fırtına gibi hava değişikliğinden önce biz henüz hava değişiminin fiziksel belirtilerini algılayamadan farklı davranışlar sergileyebilir. Özünde onların altıncı hissi, çevrelerindeki dünyayı bizim rasyonel anlayışımızın ötesinde algılayıp kavrayabilme içgüdüsel yeteneklerine işaret eder. Bu yetenek, içgüdülerin, duyusal hassasiyetlerin ve çevreleriyle kurdukları derin bağın bir kombinasyonunun sonucu olabilir. İşte tüylü dostlarımızın görebildiği, duyabildiği veya hissedebildiği on iki ilginç şey.
Hayvanların altıncı hissi ve bilinçaltı algı. Birçok insan farkında değildir ama köpeklerin dünyayı algılama biçimi insanın bilinçaltı süreçlerine çok benzer. Hayvanlar enerji değişimlerine ve duygusal titreşimlere tepki verir. Tıpkı bizim sezgisel beynimizin yaptığı gibi. Bu, psikolojide duygusal senkronizasyon olarak adlandırılır. Yani bir varlık diğerinin duygusal frekansına uyum sağlar. Sezgiler yalnızca insanlar için değil, hayvanların da bilinç dışı algısının bir formudur.
Birincisi, ince enerjiler. Onların ince enerjileri algılaması, genellikle bizim doğrudan insan algımızdan kaçan enerji ve titreşimleri algılayıp bunlara tepki verebilme yeteneklerine işaret eder. Bu enerjiler, insanların duygusal durumları, ruhani varlıkların mevcudiyeti veya çevredeki ortamın enerjisi gibi çeşitli faktörlerden etkilenebilir. Köpekler, çevrelerindeki ortamın ve etraflarındaki insanların enerjisindeki değişikliklere karşı hassaslıklarıyla bilinirler. Bu ince enerjilere karşı farklı tepkiler verebilir veya alışılmadık davranışlar sergileyebilirler. Örneğin, duygusal bir gerginlik ya da çatışma olduğunda huzursuzlaşabilir veya rahatsızlık belirtileri gösterebilirler. Ya da evin ya da arazinin belirli bölgelerinde belirli bir şekilde tepki verebilirler. Bu da ince enerjilerin veya görünmez varlıkların algılanması. Bu tür bir algıyı açıklamak veya mantıkla izah etmek zor olabilir, ancak birçok köpek sahibi, evcil hayvanlarının çevrelerindeki bu unsurlara karşı benzersiz bir hassasiyete sahip olduğunun açık olduğunu düşünür. Bazıları, köpeklerin enerjik koruyucular olarak hareket edebileceğine, sahiplerini çevrelerindeki olumsuz veya tehlikeli etkilerden uyarıp koruyabileceğine inanır. Ruhsal dünyaya karşı hayvanların, ruhlar, hayaletler veya manevi varlıklar gibi maddi olmayan varlıkları ya da enerjileri hissedip onlarla etkileşime geçebileceği düşüncesi vardır. Birçok kişi, köpeklerin bu manevi etkilere karşı özellikle hassas olduğuna ve dünyevi dünya ile ruhsal dünya arasında köprü görevi görebileceğine inanır. Köpeklerin ruhsal dünya ile nasıl iletişim kurabileceğine dair farklı yorumlar vardır. Köpeklerin ruhsal varlıkların varlığını koku, işitme gibi duyuları ya da sadece sezgisel bir his yoluyla algılayabildiğine inanılır. Ruhsal bir tezahürün varlığında alışılmadık tepkiler verebilirler veya havlama, hırlama veya boşluğa bakma gibi ajitasyon belirtileri gösterebilirler.
Köpekler, insan duygularını anlama ve buna göre tepki verme konusunda sezgisel yetenekleriyle bilinirler. Bazıları aynı sezginin ruhsal dünyaya da uzanabileceğine inanıyor. Fiziksel olmayan varlıkları algılamalarına ve onlarla iletişim kurmalarına olanak tanır. üç. İnsan vücudundaki hastalıklar ve değişiklikler, köpeklerin insan vücudundaki hastalıkları ve değişiklikleri tespit edebilmeleri, onların olağanüstü koku alma yeteneklerine dayanmaktadır. Köpeklerin koku alma duyuları bizimkinden çok daha güçlü, son derece gelişmiş ve hassastır. Vücudumuzdaki en ufak kimyasal veya koku izlerini bile tespit edebilirler. Belirli hastalıklar veya tıbbi durumlarla ilişkili olabilir. Çok sayıda bilimsel çalışma, köpeklerin kanser, diyabet, epilepsi ve daha birçok hastalıkla bağlantılı belirli kokuları tespit etmek üzere eğitilebileceğini göstermiştir. Örneğin bazı eğitimli köpekler, bir kişinin nefesindeki veya cildindeki kokudaki değişiklikleri koklayarak, kanser hücrelerinin varlığını ya da kan şekeri seviyelerindeki dalgalanmaları tespit edebilir. Bu olgu, köpeklerin hastalıkları erken evrede, hatta bazen konvansiyonel tıbbi yöntemlerle teşhis edilemeden önce bile tespit edebildiğinin gösterildiği birçok durumda gözlemlenmiştir. Bunun, insan vücudundaki en küçük kimyasal değişiklikleri bile algılayabilen olağanüstü koku alma hassasiyetlerinden kaynaklandığı düşünülüyor.
Köpekler ve enerji alanı, ayna nöronlar etkisi. Köpekler sahibinin duygusal durumunu sezebilir çünkü beyinde ayna nöronlar benzeri bir sistem devreye girer. Bu sistem karşısındaki canlıyı gözlemlediğinde onun hissini taklit eder. İnsanlarda empatiyi sağlayan mekanizma tam olarak budur. Köpeklerle aramızdaki güçlü bağın nedeni de bu biyolojik yansıma sistemidir. Empati yalnızca duygusal bir özellik değil, nörolojik bir yansımadır.
dört. Dünyanın manyetik değişimleri. Köpeklerin dünyanın manyetik değişimlerine karşı duyarlılığı, onların dünyanın manyetik alanını kullanarak algılama ve yön bulmalarını sağlayan şaşırtıcı bir özelliktir. Bu algılama köpeğin özelliği, köpekler de dahil olmak üzere birçok hayvan türünde gözlemlenmiştir ve çevrelerini algılama ve yön bulma yetenekleriyle bağlantılı olduğu düşünülmektedir. Köpeklerin bu süreçte tam olarak hangi mekanizmaların rol oynadığı henüz tam olarak anlaşılamamış olsa da, özel duyu organları sayesinde dünyanın manyetik alanını algılayabildikleri gösterilmiştir. Bu algıyı keşif faaliyetleri sırasında kendilerini yönlendirmek için kullanabildikleri düşünülmektedir. Bu da bazı köpeklerin doğuştan bir yön duygusuna sahip gibi görünmelerini ve hatta yabancı yerlerde bile yollarını bulabilmelerini açıklayabilir. Beşinci olarak doğal olayları öngörmek.
Köpeklerin depremler veya fırtınalar gibi doğal olayları önceden tahmin edebilmeleri olasılığı, birçok araştırmacı ve hayvansever arasında tartışma ve ilgi konusudur. Birçok köpek sahibi, önemli sismik ya da hava olaylarından önce evcil hayvanlarında alışılmadık davranışlar gözlemlediklerini bildiriyor. Bu da köpeklerin bu olayları önceden hissedebildiklerini düşündürüyor. Ancak tüylü dostlarımızın bu tür doğal olayları öngörebilme yeteneğini kesin olarak doğrulayan sağlam bir bilimsel kanıt henüz yoktur. Bazı uzmanlar, köpeklerin depremler veya fırtınalar gibi olaylardan önce meydana gelebilecek, dünyanın manyetik alanındaki değişiklikler, atmosferik elektrik ya da yer titreşimleri gibi çevredeki küçük değişiklikleri algılayabildiklerini öne sürmektedir. Diğerleri ise köpeklerin sismik ya da atmosferik aktiviteler tarafından salınan ince sinyalleri veya kokuları algılayabildiklerini öne sürüyor. Ancak bu hala araştırılmakta olan bir konudur. altı. İnsan duyguları. Köpeklerin insan duygularını hissedebilme yeteneği, doğalarının şaşırtıcı ve büyüleyici bir yönüdür ve bunu birçok köpek sahibi bizzat deneyimlemiştir. Köpekler son derece hassas ve sezgisel hayvanlardır ve çevrelerindeki insanlarda meydana gelen ince duygusal ipuçlarını algılayabilirler. Köpekler, insan duygularını görsel, işitsel, kokuya dayalı ve davranışsal ipuçlarının bir kombinasyonu yoluyla algılayabilirler. Sahiplerinin beden dilindeki, yüz ifadelerindeki, ses tonundaki ve hatta vücut kokusundaki değişiklikleri fark edebilirler. Bu ipuçları, köpeklere bir kişinin o anda duygusal olarak nasıl hissettiği hakkında bilgi verebilir. Köpekler, sahiplerinin üzgün, stresli ya da korkmuş olduğunu hissettiklerinde o kişiyi rahatlatmaya veya desteklemeye çalıştıklarını gösteren davranışlar sergileyebilirler. Bu davranışlar, kişiyi okşamak, yalamak, yaslanmak veya yanında oturmak gibi hareketleri içerebilir ve böylece güven verici ve rahatlatıcı bir varlık sağlarlar. Ayrıca köpekler algıladıkları insan duygularına göre davranışlarını da ayarlayabilirler. Örneğin sahiplerinin mutlu veya neşeli olduğunu hissederlerse daha oyuncu veya enerjik olabilirler ya da sahiplerinin endişeli veya gergin olduğunu algılarlarsa kaygı belirtileri gösterebilirler. yedi. Korku ve olumsuz niyetler. Köpekler, çevrelerindeki insanlarda korku ve olumsuz niyetleri algılama konusunda olağanüstü bir yetenek göstermişlerdir. Bu yetenekleri genellikle doğal hassasiyetlerine ve insan davranışlarındaki ince sinyalleri okuyabilme becerilerine atfedilir. Köpekler insanların beden diline ve sözsüz ipuçlarına çok dikkat eden hayvanlardır.
Yüz ifadelerindeki, vücut duruşundaki ve hatta korku, kaygı ya da düşmanlık duygularını gösterebilecek jestlerdeki ince değişiklikleri fark edebilirler. Köpeklerin insan beden dilini yorumlama yeteneği, bir kişinin tehdit altında olup olmadığını ya da olumsuz bir duygusal durumda bulunup bulunmadığını tespit etmelerini sağlar. Ayrıca köpekler, bir kişinin duygusal enerjisindeki ve aurasındaki değişikliklere karşı da hassas olabilirler. Ses tonundaki değişiklikleri, vücudun gerginliğini ya da hareketlerdeki kasılmayı algılayabilirler, bu da olumsuz ya da düşmanca bir duygusal atmosferin göstergesi olabilir. Bir köpek, bir kişide korku ya da olumsuz niyetler hissettiğinde farklı şekillerde tepki verebilir. Bazı köpekler, o kişinin etrafında daha temkinli ya da huzursuz hale gelebilir, temastan kaçınmaya ya da uzak durmaya çalışabilirler.
Köpeklerin fırtınayı sezmesi ve bilinçaltı uyarı sistemi. Köpekler yaklaşan doğal olayları hissedebilir. Bu yalnızca fiziksel değil, bedensel farkındalıkla ilgilidir. İnsanlarda buna somatik zeka denir. Yani beden zihinden önce tehlikeyi hisseder. Köpeklerin içgüdüsel refleksi bizdeki içimde bir şey kötü olacakmış hissinin saf halidir. Bedenin sezgileri bilinçli düşünceden daha hızlı çalışır.
Diğer köpekler ise koruyucu davranışlar sergileyebilir, tehdit olarak algıladıkları kişiyi uzaklaştırmaya ya da uyarmaya çalışabilirler. Genel olarak köpeklerin çevrelerindeki insanlarda korku ve olumsuz niyetleri tespit edebilme yetenekleri, onların olağanüstü hassasiyetlerinin ve insan dünyasıyla derin ve sezgisel bir şekilde bağ kurabilme becerilerinin bir göstergesidir. Bu yetenek, köpek sahipleri için paha biçilmez olabilir. Çünkü evcil hayvanları sezgisel birer gözcü gibi davranabilir ve ev ortamlarında bir güvenlik duygusu sağlayabilirler. sekiz. İklim değişikliği. Köpeklerin iklim değişikliğine veya hava koşullarındaki dalgalanmalara karşı olan hassasiyetleri birçok araştırmacı ve hayvan meraklısının ilgisini çeken büyüleyici bir konudur. Birçok köpek sahibi, evcil hayvanlarında gök gürültülü fırtınalar, şiddetli yağmur veya ani sıcaklık değişiklikleri gibi önemli hava olaylarından önce alışılmadık davranışlar gözlemlemiştir. Köpeklerin bu tür olayları kesin olarak öngörebildiğine dair kesin bir bilimsel kanıt olmasa da, köpeklerin hava değişikliklerine neden tepki verdiğini açıklayabilecek birkaç teori vardır. Bunun bir açıklaması onların koku alma hassasiyeti olabilir. Köpekler son derece gelişmiş bir koku alma duyusuna sahiptir ve havadaki değişiklikleri ve yaklaşan bir hava değişikliğini gösterebilecek kokuları algılayabilirler. Örneğin, yaklaşan bir fırtına öncesinde havadaki nemi koklayabilir veya yağmurdan sonra ıslak toprağın kokusundaki değişiklikleri tespit edebilirler.
Ayrıca köpekler hava basıncındaki değişikliklere veya önemli hava olaylarından önceki hava koşullarındaki değişikliklere karşı hassas olabilirler. Bu değişiklikler onların ruh halini veya davranışlarını etkileyebilir ve huzursuzluk, heyecan ya da kaygı belirtileri göstermelerine neden olabilir. Bazı araştırmacılar, köpeklerin fırtına öncesinde meydana gelebilecek atmosfer elektriğindeki değişikliklere veya dünyanın manyetik alanlarındaki değişimlere de tepki verebileceğini öne sürüyor. Bu değişiklikler rahatsızlık veya kaygı olarak algılanabilir ve bu da onların alışılmadık davranışlar sergilemesine veya sığınma arayışına girmelerine neden olabilir. dokuz. Yaklaşan ölüm. Köpeklerin yaklaşan ölüm algısı birçok evcil hayvan sahibinin ve hayvan davranış uzmanının ilgisini çeken ilginç bir konudur. Köpeklerin bir kişinin ölümünden önce alışılmadık veya karakteristik olmayan davranışlar sergilediğine dair çok sayıda anlatı ve tanıklık vardır. Genellikle ölmekte olan sahiplerinin yanında kalır ve üzüntü ya da endişe belirtileri gösterirler. Köpeklerin yaklaşan ölümü tam olarak nasıl algılayabildiklerine dair somut bir kanıt veya kesin bir bilimsel açıklama olmasa da aşağıdaki davranışları açıklayabilecek birkaç teori bulunmaktadır. Fiziksel değişikliklere duyarlılık. Köpeklerin insanların kokusunda, vücut enerjisinde veya yüz ifadelerinde meydana gelen fiziksel değişiklikleri tespit edebildiği gösterilmiştir. Bir kişi hasta veya ölümcül derecede hasta olduğunda köpeklerin algılayabileceği kokular veya fiziksel sinyaller yayabilir. Empatik bağ. Köpekler son derece empatik hayvanlardır ve sahipleriyle güçlü duygusal bağlar geliştirirler. Ölmekte olan kişinin duygusal durumunu hissedebilir ve buna göre tepki verebilir. Şefkat, üzüntü veya endişe gösterebilirler. Rutinler ve çevredeki değişiklikler. Köpekler, çevrelerinde ve günlük rutinlerinde meydana gelen değişikliklere karşı çok dikkatlidir. Bir kişi aniden daha az aktif hale geldiğinde veya ölümcül bir hastalık nedeniyle rutinleri büyük ölçüde değiştiğinde bu değişiklikleri fark edebilir ve buna göre tepki verebilir. on. Ultrasonik frekanslar. Köpeklerin ultrasonik frekansları duyma yeteneği, onların en şaşırtıcı duyusal yeteneklerinden biridir. İnsanlarda işitme duyusunun üst sınırı genellikle yirmi bin hertz'e kadar çıkarken, köpekler yetmiş beş bin hertz'e ve hatta daha yüksek frekanslardaki sesleri duyabilirler. Bu, köpeklerin bizim işitme algımızın ötesindeki yüksek frekanslı sesleri duyabildiği anlamına gelir. Bu ultrasonik sesler, böceklerin hareketi, hayvanlar arasındaki iletişim veya işitme cihazları ya da alarm cihazları gibi elektronik aletler gibi çeşitli kaynaklardan yayılabilir.
Köpeklerin kozmik bağı ve insan bilincinin genişlemesi. Bazı araştırmacılara göre köpekler evrensel enerjilere karşı daha açık olabilir. Psikolojide buna genişletilmiş farkındalık hali denir. Yani benlik sınırlarının geçici olarak genişlemesi. Meditasyon, doğayla temas veya hayvanlarla bağ kurmak bu durumu tetikleyebilir. Ruhsal farkındalık doğayla ve diğer canlılarla kurulan derin bağlantılarda ortaya çıkar.
Ultrasonik frekansları duyabilme yeteneklerinin bir dizi ilginç sonucu vardır. Örneğin, bazı köpeklerin neden belirli durumlara anormal şekilde tepki verdiğini, mesela boş gibi görünen bir noktaya baka kalmalarını bu durum açıklayabilir. Ya da görünürde hiçbir sebep yokken huzursuzlanmalarını. Bu davranışlar, köpeklerin algılayıp bizim duyamadığımız ultrasonik seslerden kaynaklanıyor olabilir. Ayrıca onların ultrasonik frekanslara olan hassasiyetleri, arama kurtarma köpeklerinin eğitimi ya da köpek alarm cihazlarının kullanımı gibi çeşitli alanlarda da kullanılmaktadır. on birinci madde Ultraviyole ışık. Köpeklerin ultraviyole ışığı algılayabilme yeteneği, insan görüşümüzün ötesine geçen olağanüstü bir görme özelliğidir. İnsanlar yalnızca görünür ışık dahil olmak üzere ışık spektrumunun bir kısmını görebilirken, köpekler bizim görsel spektrumumuzun ötesinde olan ultraviyole ışığı da görebilme yeteneğine sahiptir. Ultraviyole ışık, görünür ışıktan daha kısa dalga boylarına sahip bir elektromanyetik radyasyon türüdür. Biz ultraviyole ışığı doğrudan algılayamasak da çevremizde bulunur ve köpeklerin görme şeklini etkileyebilir. Köpeklerin ultraviyole ışığı algılayabildiği düşünülmektedir çünkü gözlerinde insanlara kıyasla retinada daha fazla çubuk hücresi bulunur. Bu ekstra, hassas çubuk hücreler, köpeklerin ultraviyole ışığı algılamasına ve bizim göremediğimiz ek görsel bilgileri yorumlamasına olanak tanıyor olabilir. Ultraviyole ışığı algılayabilme yeteneği, köpeklerin aksi takdirde görünmez olacak nesneleri, maddeleri veya detayları ayırt etmelerini sağlayabilir. Örneğin, ultraviyole ışık altında parlayan idrar veya diğer vücut sıvılarının izlerini görebilirler ve bu da çevreleri hakkında onlara ek bilgiler sunar. on iki. Kozmos. Köpekler ile insan anlayışının ötesindeki evren arasında daha derin bir bağlantı olduğu fikri, birçok hayvanseverin ve hayvan ruhsallığı araştırmacısının ilgisini çeken ilginç ve spekülatif bir kavramdır.
Bu kozmik bağlantıyı destekleyen kesin bir bilimsel kanıt olmasa da, bazıları köpeklerin insan anlayışının ötesindeki kozmik ya da enerjik fenomenleri hissedebildiğine inanıyor. Bu, astral olaylarla, gezegensel enerji akışlarıyla veya diğer kozmik etkilerle ilgili hisleri ya da sezgileri içerebilir. Bazıları, köpeklerin sezgisel doğaları ve doğayla olan güçlü bağları sayesinde evrenin titreşimlerine veya kozmik enerjilere karşı özellikle hassas olabileceğine inanıyor. Ayın evrelerini, mevsim değişikliklerini veya davranışlarını ya da ruh hallerini etkileyebilecek diğer göksel olayları hissedebildiklerine inanılır.
Mental Doz Podcast'ini dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.